Işıklarımı verin bana. Bana beni verin. Yaşamaya çalışıyorum. Kimsesiz, sessiz, kuytu köşelerde. Nerede, nerelerde diye sorarsan, dedim ya, sessiz, kimsesiz yerde. Güneşimi kaybetmişim, gündüzlerim yok, yıldızlarım çalınmış. İçimde kuytulaşan kuytuda kuyulaşıyorum işte. Gündüzün, gecenin, yıldızların virdini çekmekteyim işte. Neredesin, neredesin diye sorarsan yine, zamansız zindanlarda yapayalnızım işte. İçimden kükreyişler yetmiyor. Yıldızlarımı geri vermiyor bana. Yaşamaya çalışıyorum. Umudu sıkıca avuçlamış hayatın. Avuçlarım nasırlaşmış umudu tutmaktan. Bırakma, elinde kalan tek şey benim diyor sessizce bana. Neredesin diye sorarsan yine, dedim ya, orada, burada ama kapkara karanlıklarda.
Bana ne be? Bana ne? İnsanlar aç kalmış, insanlar satılmış, insanlar diri diri mezara konmuş. Bana ne? Ben mi kopardım Mecnun'u Leyla'dan? Leyla'nın babası mıyım? Ben mi kırdım Menderes'in kalemini? Yargıtay mıyım? Ben mi kaybettim Dünya Kupası'nı? Futbolcu muyum? Ben mi darbe yaptım arkadaş? Kenan Evrenler miyim? Bana ne? 4 yaşlarındaki halimle hatırlıyorum güneşin doğuşunu. Kim bilir şimdi dost sandığımız ülkeler nerede fasıl dinliyor? Arkamda koca ordum var sanırken kim bilir hangi sahalarda golf oynuyor? Yaşamaya çalışıyor yorgun hayatım, sessiz sedasız. Nerede diye soracak olursan, dedim ya, şuranın, buranın karanlığındayım. Bana ne be? Bana ne? Ben mi başlattım iç savaşı? FETÖ'ler, APO'lar, onlar, bunlar, maşalar. Ben miyim? Ben mi anayasa kitabını attım? Ecevit miyim? Bana ne be? Ben mi attım başörtüsü yasağına imzayı? <laughs> Yaşamaya çalışıyorum. Yorgun beyin hücrelerimle sessizce. Nerede diye soracaksan, dedim ya, karanlık olan her yerde.
En son çocukluğumda gördüm yıldızları. Pırıl pırıldı. Şimdi nerede? Kimler aldı onları? Kimler söndürdü güneşimi, ayı? Nerede ip atladığım gündüzlerim? Her gün suladığım çiçeklerim? Nerede annelerim, kardeşlerim, masal anlatan dedelerim? Bana ne be? Bana ne? Ben mi akkundakları kana boyadım Filistin'de, Halep'te? Ben mi yaktım ciğerleri Türkiye'de, Bosna'da, Arnavut'ta, Afgan'da, Irak'ta, Suriye'de ve Mısır'da? Bana ne be? Ben İsrail miyim? Amerika mıyım? Sırp mıyım? DAEŞ mıyım? Esad mıyım? Size diyorum size. Geri verin aldıklarınızı benden. Size söylüyorum hey size. Geri verin çaldıklarınızı bana. Filistinli, Afganlı, Arakanlı, Halepli çocuklarımı verin bana. Bosnalı, Iraklı, Suriyeli Müslümanlarımı verin bana. Geri verin vatanımı, bayrağımı verin bana. Verin Mecnunlarıma, Leylalarımı. Satılan kupalarımı, topraklarımı verin bana. Kaçar diye korkup sıkıca tuttuğum, avuçlarımı nasırlaştıran umutlarımı verin bana. Geri verin akıttığım gözyaşlarımı, gülücüklerimi verin bana.
Hazreti Ömer'imi verin bana. Hamzalarımı, Ali'lerimi verin bana. Adaletimi verin. Kerbela'nın belası sizin olsun. Hazreti Hüseyin'in suyunu verin bana. Kopmuş bacağımı, kör olan gözümü verin bana. Kefene sarılmış, toprak yüzlü, süt kokulu bebemi verin bana. İnsanım, hakkın verdiği hakkımı verin bana. İnsanlığımı verin bana. Zalimlerin çaldığı yufka yüreğimi verin bana. Feryadımı dindirin, peçe sesimi verin bana. Başımdan çekip çıkardığınız örtümü, okulumu, kalemimi verin bana. Çaldınız ışıklarımı, yıldızlarımı tek tek. Son kalan kuru ekmeğimi verin bana. Hilal sakallı yiğidimi, gök gözlü evlatlarımı, paramparça vücudumu verin bana. Tıraş kutumu verin. Saçlarımı taradığım tarağımı, kırık aynamı verin bana. Ütü istemez, yırtık gömleğimi verin bana.
Bana ne be desem de aldırmayın. Bana ne dediklerimi verin bana. Fosfor bombalardan göremediğim güneşi, sabahın seherindeki abdestimi verin. İdeoloji diye savrulanları, Rabbimin hedef gösterdiği hedeflerimi verin bana. Kana boyanmış seccademi verin bana. Ali'nin zülfikarını verin bana. Bana ne dediğime bakmayın. Geri verin kelepçeli kollarımı, dikenli telle sarılmış imanımı verin bana. Verin nizamül mülklerimi, Arabilerimi, hallaçımı, özgürlüğümü verin bana. Verin Bilal-i Habeşilerimi verin bana. Bana gündüzlerimi verin. Bana güneşlerimi verin. Bana yıldızlarımı verin. Yazımı, kışımı, baharımı verin bana. Beton yığınlarıyla harmanlanmış, parçalanmış cesedimi verin bana. Yeryüzüne yaprak yaprak savrulmuş, sayfaları yırtılmış Elif'imi verin bana. Kefen istemez. Parçalanmış vücudunu bulun, birleştirin, getirin yavrumu verin bana. Kimseden bir şey istemem. Benim ekmeğimi verin bana.
Şehadetimi verin bana. Bitsin bu çirkin oyun. Şehadetimi verin bana. Bana beni verin. Bütün insanlığı Hanife Öztürk olarak daha şuurlu, daha duyarlı, daha tepkili olmaya davet ediyorum din kardeşlerimize karşı. Allah onları bu bela ve musibetlerden, zalimin bu zulmünden kurtarsın artık. Bu çirkin ve kanlı oyunu bitirsin Rabbim. Vesselam.